Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size birbirinden farklı, acayip acayip, orada burada kullanabileceğiniz ya da yalnızca kendinize saklayabileceğiniz bir ton bilgi derledim. Balta girmemiş ormandaki hayvanların yüzde yetmişi varlıklarını sürdürmek için incire güvenir. Kuveyt yurttaşları birinci Körfez Savaşı'nın sona ermesini havaya ateş açarak kutladı. Gökten düşen kurşunlarla yirmi Kuveytli öldü. Flamingolar için esas yırtıcı hayvan hayvanat bahçesi görevlileridir. Yani en çok onlar flamingoların hayatına son veriyor. İkinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Londra Hayvanat Bahçesi görevlileri mekan bombalanır ya da kaçarlarsa diye hayvanat bahçesindeki bütün zehirli böceklerle yılanları öldürmüşlerdi. Boğa yılanı adıyla bilimsel adı aynı olan yegane yaşayan hayvandır. bin dokuz yüz Paris Olimpiyatlarındaki yarışmalar arasında canlı güvercin vurma ve atlar için uzun atlama da vardı. İngiltere'de bir kirpiyi öldürmek için makineli tüfek kullanmak, yabanıl hayat ve kırsal bölge yasasına göre açıkça yasa dışıdır. Antik Yunan'da idiot, budala kelimesi politikacı olmayan herkes anlamına gelirdi. Avustralya'ya özgü bir hayvan olan vombatların dışkıları küp şeklindedir. Harvard Üniversitesi dünyadaki en büyük karınca koleksiyonuna sahiptir. Bir fotonun güneşin merkezinden yüzeyine varması kırk bin yıl, oradan yeryüzüne gelmesi ise sadece sekiz nokta üç dakika sürer. Suyun bir derecelik bir eğimde toprağın içinden yüz metre akması çakılda beş gün, kumda on üç nokta yedi yıl, kilde yüz otuz yedi bin yıl sürer. New York şehri her yıl Avrupa'dan iki buçuk santimetre uzaklaşır. bin dokuz yüz altmış ile bin dokuz yüz yetmiş yedi arasında Amerikan başkanlarını nükleer füzeleri fırlatmaya yetkili kılan gizli sayı sıfır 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 sıfırdı. on yedi yıl dünya ip üstündeymiş sanki. Yeryüzünün en kuvvetli yaratıkları bel soğukluğu bakterileridir. Kendi beden ağırlıklarının yüz bin katı ağırlığı kaldırabilirler. Ne yalan söyleyeyim, İzmir'den İstanbul'a gelene kadar incirin kıymetini hiç bilmezdim. Şimdi ise en sevdiğim meyvelerden biridir. Özellikle yeşil incir. Aklıma geldi, videoda duydum da. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu tuşa basmayı unutmazsınız. Aynı zamanda buraya tıklayarak başka bir videomu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.